Radyo Sohbetleri. Hazırlayan ve sunan Doçent Doktor Enver Osman Kaan.
Bismillahirrahmanirrahim. Diyanet Radyolarının çok kıymetli dinleyicileri, aziz kardeşlerim. Alemlerin Rabbine hamd ederek, alemlere rahmet olarak gönderilen Resulüne salat ederek, hepinize selam ederek sohbetime başlıyorum. Değerli kardeşlerim, birlikte yaşam denilince sadece insanın insan ile değil, diğer varlıklarla ilişkisi de düşünülür. Ancak bu ilişki içinde elbette en özel ve en önemli yeri olan insanın insanla olan münasebetidir. Müslümanlar tarih boyunca Kur'an ve sünnetten aldıkları dersle tüm insanlığa ya dinde kardeş ya da hilkatte eş olarak bakarlar. Bu fikrin gelişme sürecinde Mekke'den Medine'ye hicret eden müminler orada üç kabile bulmuşlar. Amalikalılar, Yahudiler ve Kahtan Arapları. Amelikalılar, bunlar Nuh'un Sam soyundan gelenler olarak tarihte, tarih kitaplarında anlatılır. Yahudiler Kureyza, Nadir ve Kaynuka kabilelerinden oluşur. Kahtan Arapları ise Yemen bölgesinde meydana gelen korkunç bir sel felaketinden kaçıp da Medine'ye sığınan, Medine'ye gelen Harise bin Salebe'nin soyundan gelen Evs ve Hazreç kardeşler, yani Ezd kabilesidir. Medine yönetimi onlar Medine'ye geldiğinde Yahudilerin elindeydi. Yahudilerin bir lideri vardı, Fityon. İzdivaçlarda aşağılık bir uygulama yapardı. Gelinle ilk zifafa o girerdi. Malik bin Aclan adında birisi evlenen kız kardeşine aynı muamelenin yapılacağını bildiği için onun kılığına girmiş, zifafta Fityon'u öldürmüş ve Gassan Meliki Cübeyle'ye gidip sığınmış. Gassan Meliki bu olay üzerine Medine, o zamanki ismiyle tabi Yesrib'i gelmiş, ele geçirmiş ve yönetimi Ezde, yani Evs ve Hazreç kardeşlere devretmiş. Bu durumu hazmedemeyen Yahudiler Evs ve Hazreç kardeşler arasına fitne sokarak onları birbirine düşman yapmış.
Yahudiler bu iki kabileyi hep gelecek hak peygamber ile her fırsatta tehdit ediyor, hatta aşağılıyordu. Ancak Hazreti Muhammed gönderilince bu Yahudiler Hazreti Peygamber'i yalanladılar ama Evs ve Hazreç kabileleri daveti kabul etti. Kur'an'da bu olaylar farklı ayetlerde anlatılır. Yahudilerin bir peygamber beklediğini ve gelecek peygamberi çok iyi tanıdıklarını anlatan ayette, Bakara suresinde geçen ayette Cenab-ı Hak اَلَّذ۪ينَ آتَيْنَاهُمُ الْكِتَابِ, bizim kendilerine kitap verdiğimiz kimseler يَعْرِفُونَهُ, o peygamberi tanırlar, kema يَعْرِفُونَ اَبْنَاءَهُمْ, kendi çocuklarını nasıl tanıyorlarsa, nasıl onları e, biliyorlarsa o peygamberi de öyle tanırlardı. Evs ve Hazreç arasındaki o Yahudilerin fitne sokması sebebiyle meydana gelen o kavga, düşmanlığı anlatan ayetlerde Cenab-ı Hak وَاَعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللّٰهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا, Allah'ın ipine sımsıkı sarılın, ayrılığa düşmeyin. وَاذْكُرُوا نِعْمَتَ اللّٰهِ عَلَيْكُمْ اِذْ كُنْتُمْ أَعْدَاءً, Allah'ın üzerinize olan nimetini hatırlayın. Sizler diyor ayetin devamında bir içinde ateşin yandığı uçurumun kenarındayken Allah sizi oradan çıkarttı ve birbirinize kardeş yaptı diye ayet bunu açık bir şekilde söylüyor. Ve başka bir ayette de Allah Resulüne hitaben ve ellefe beyne kulubihim, Allah onların kalplerini birbirine kaynaştırdı. Lev enfakte ma fil ardı cemi'an ma ellefte beyne kulubihim. Yeryüzünde ne varsa hepsini versen, eğer Allah'ın bu ülfet ve muhabbet nimeti olmasaydı onların kalplerini sen bir araya getiremezdin. Hazreti Peygamber Evs ve Hazreç kabilesine elçi ve davetçi olarak Musab bin Ümeyr'i göndermiş. Musab Medine'yi Hazreti Peygamber'in gelişini hazırlamış. Hicret gerçekleşince Allah Resulü Medine'de müminler arasında uhuvvet, diğerleri arasında millet bağını kurarak birlikte yaşamaya yeni bir açılım getirmiş. O günden sonra şöyle baktığımızda Müslüman toplumlarda Müslümanlar birbirlerine kardeşlik bağı, Müslüman olmayanlar ise vatandaşlık bağıyla bağlanmış. Yani Müslümanlar da eğer Müslümansa ona kardeşlik, Müslüman değilse vatandaşlık bağıyla bağlanmışlar. Bu yeni bir açılımdır. İnsanlık tarihinde e, toplumların geleneğinde yeni bir açılımdır. Bu anlayış sayesinde farklı inanç, kültür ve milletlerin yaşadığı Kudüs, Şam, Bağdat, Kahire, İskenderiye, Kurtuba, Üsküp, Saraybosna, Antakya, Edirne, Bursa, Mardin, İstanbul gibi İslam şehirleri hoşgörünün, anlayışın, saygının hüküm sürdüğü huzur ve barış merkezleri, başkentleri haline gelmiş. Bu anlayışı bozacak olan sorunlar, şöyle baktığımızda tarihte, dinde yorum farklılığı nedeniyle işte bölünmeler, dış müdahale sebebiyle gruplaşmalar, yeni bölgelerde karşılaşılan yeni imkanlar sebebiyle menfaat etrafında toplanmalar, dindarlaşma adına cemaatleşme, bu anlayışı bozan hususlar olmuş. Halbuki toplum içinde oluşan cemaatlerin ortak gayesi, grupların yani sosyolojik gerçekliğin ortak gayesi imanlı, erdemli, yerli ve milli nesil yetiştirmek olmalıdır. Böyle olduğunda dışarıdan gelen mühendislik oyunlarına karşı direnç noktası oluşturulabilir. Etkisi tüm dünyayı kuşatmış olan Batı medeniyetinin kurduğu modern hayattaki bencillik, vurdum duymazlık ve acımasızlık gibi bireysel şahsiyet bozukluklarına, güce tapma ve gücü kullanarak menfaatleri devşirme, gücü olmayanları ezme gibi bugün Gazze'de, Filistin'de ve Lübnan'da gördüğümüz gücü olmayanları ezme gibi küresel ahlaksızlıklara karşı ancak bu şekilde korunabiliriz. Değerli kardeşlerim, Batı medeniyet mefküresinde insan homo homini lupus, yani insan insanın kurdu olarak görülmüş. Halbuki İslam medeniyetine baktığımızda İslam medeniyet mefküresinde insan insanın yurdu ve umududur. Batı'nın bu mefküresi sonucu işte belki Batı kendi içerisinde farklı davranmakla birlikte diğer milletlere karşı o kalplerindeki kin ve nefreti parçalamak, atomu parçalamaktan daha zor hale gelmiş. Yüreklerinde sevgiyi, muhabbeti, şefkati üretmek, kocaman fabrikalar kurup silah üretmekten daha zor hale gelmiş. Evet, böyle bir dünyada kendimizi korumak, birlikte yaşama ahlakını korumakla mümkün olur değerli kardeşlerim. Birlikte yaşama ahlakının geliştiği, kültürünün yerleştiği mekanların başında camiler gelir değerli kardeşlerim. Değerli kardeşlerim, camiler ibadet mekanlarıdır. Ancak unutmayalım ki ibadet iki türlüdür.
İbadeti şairiye ve ibadeti taamuliye. İbadeti şairiye, namaz kılmak, oruç tutmak, zekat vermek, hacca gitmek, yani İslam'ı diğer dinlerden ayıran, şiar haline, sembol haline ama gerekli farz semboller haline gelen davranışlar. İkincisi ise ibadeti taamuliye. Taamuliye yani muamele, birbirine sosyal hayattaki davranışlarımız, elinden, dilinden diğerlerinin emin olması hali. Aile ve akraba münasebetlerimizde, komşuluk ilişkilerimizde, trafikte, çarşıda, pazarda, ticaretimizde, günlük hayatın akışı içinde birbirimize olan muamelelerimiz ibadeti taamuliye olarak ifade edilir. Onun için Allah Resulü bir e, sohbetinde sahabilerine diyor ki, müflis nedir bilir misiniz? Onlar da diyorlar ki bize göre müflis malı olup da malını kaybeden kimsedir. Allah Resulü de diyor ki asıl müflis dünyadayken namazı, orucu, zekatı, haccı olan ama diğer taraftan da falana sövmüş, falanı dövmüş, haksızlık yapmış, kul hakkına girmiş, komşuluk ilişkilerine riayet etmemiş, trafikte, çarşıda, pazarda, ticaretinde başkalarını kırmış, dökmüş ve bu haliyle Allah'ın huzuruna gelmiş. Ve mahkeme-i kübrada herkes birbirinden hakkını aldığı o ortamda üzerinde hakkı olanlar gelmişler hakkını almaya ve namazlarını, oruçlarını, zekatlarını almışlar. Alacak bir şey kalmayınca kendi günahlarını ona yüklemişler. Ve böylece o kişi dünyadaki bu davranışlarından dolayı cehennemi hak etmiş kimsedir. İşte asıl müflis budur. Bu hadiste çok net bir şekilde bu ayrım yapılıyor. Yani ibadeti şeairiye, ibadeti taamuliye. İbadeti şeairiye kulun Allah'a karşı sorumluluklarını yerine getirmesi, ibadeti taamuliye ise kulun insanlara karşı, diğer canlılara karşı olan sorumluluklarını yerine getirmesi. Aslında bu müflis hadisi değerli kardeşlerim, birlikte yaşama kültürünü, ahlakını bize kazandıran bir içeriğe sahip olan bir hadis.
Bugün eğer trafikte kavga varsa, korna sesi kirliliği varsa, park ve bahçeler kirletiliyorsa, oyun parkurları ve aletleri kırılıyorsa, çöpler yerlere atılıyorsa demek ki biz bu hadisi tam anlamadık. Birlikte yaşama kültürünü tam oluşturamadık. Allah Resulü ağaçların altını, gölgelikleri, su birikintilerini tuvalet gibi kullanmayı yasaklarken aslında bu birlikte yaşama ahlakını öğretmeye çalışmıştır. Elbette birlikte yaşamayı kolaylaştıran unsurlar vardır değerli kardeşlerim. Bunları ortak inanç yani iman, ortak amaç yani İslam, ortak duygu yani sevgi, ortak davranış yani kültür olarak ifade edebiliriz. Ancak birlikte yaşamayı mümkün kılacak olan ilkeler farklılıklara saygı göstermek. Bunu biz kendi İslam edebiyatı, literatürü içerisinde merhamet olarak ifade edebiliriz. Farklılıklara saygı göstermek, başkalarının fikirlerini ifade etmelerine fırsat tanımak, hürriyet olarak ifade edebiliriz. Ve sohbet dediğimiz etkili iletişim. Bunlar birlikte yaşamayı mümkün kılacak olan ilkelerdir. Cenab-ı Hak bizleri İslam'ın bu hayat veren ilkelerini anlayanlardan, hayatına aktaranlardan ve böylece huzurun, barışın, dostluğun ve güvenin egemen olduğu bir toplum inşa etmekte bizleri Cenab-ı Hak muvaffak eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.
Radyo Sohbetleri. Hazırlayan ve sunan Doçent Doktor Enver Osman Kaan.